satmazsam dükkana müşteri gelmez diyen ahmak bakkala benzer. Ahmak değil mi arkadaşlar? E söyleseniz de diliniz, ya siz bankadan aldığınız faizi almazsanız ticaretiniz dökülür mü? Kimin ahmak olduğu belli değil. Evet. Allah bizim akıbetimizi hayır eylesin. Sanki Hoca Efendi rahat rahat size faizden bahsederken o emekli hocanın maaşında faiz yok mu? Hocanın da işi berbattır. Allah affetsin. Birbirimize yoldan tepeden bakmaya hiç hakkımız yok. Birbirimize benzeriz. Allah bizi affetsin. Çirkindir, kötüdür, Allah bizi affetsin. Efendim, efendi falan bırak, hikayeyi bırak. Ya Rabbi pisliğin içinde yüzüyoruz, bizi affet de çık. Başka yol yok. Şimdi değerli kardeşlerim, demek ki alışılagelmesiyle bir şey değişmez. Alışmak mühim değildir. Hatta alışmak ibadette de iyi değildir. Tuhaf değil mi? İbadete alışmak iyi değildir. Ne diyorsunuz? Değildir. Değildir. İbadete alışmak iyi değildir. Evet, alıştığı için namaz kılar, bankadan faiz alır. Alıştığı için namaz kılar, müstehcen. Ee, ha işte alıştığı için, alışılmayacak. Her geçen gün ileriye gidecek. Mesafe kaybedecek. Dini beğenmeyeceksin. Biz alışmışız değil mi arkadaşlar? Allah affetsin. Ya Rabbi, beni ibadete alışmaktan koru diyor Peygamberimiz. İleriye, ileriye, ileriye. Her gün monoton mu derler ne? Namaz kılar, onu da yapar. Bunu da yapar, şunu da yapar. Alışma. Anladınız değil mi? Bu anlamda alışma. Heyecan yok. Neşe yok. Böyle verimsiz bir hal. Dün de böyleydi, bugün de böyle, yarın da böyle, mesafe yok. Hacca gideriz öyle, umreye gideriz öyle. Gittiğimiz gibi döner. Allah affetsin. Bu sebepten devamlı oruç tutmak yasaktır dinde. Alışır. Zorluk gelmez. Alışır, tutar durur. Bazen yiyecek. Nefis heves, heveslenecek. Ağzı sulan. Dur bakalım diye. O zaman tatlı. Devamlı oruç tutar. Alışıverir. Hiç. Alışma yok.
Evet değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde yol uzun, yük çok, azık az. Yol uzun, yük ağır, yiyecek az. Nedir bu? Sevdiğimiz dünyadan öbür tarafa gidiş yolculuğudur. Şimdi bir hafta sonra Umre'ye gitsek beraber inşallah. En ekstra etten kavurma yapar mıyız? Yaparız. Tereyağımızı hazırlar mıyız arkadaşlar? Hazırlarız. Hepsini götürürüz. Niye? Yola gidiyoruz. Dövizimizi de alırız. İhtiyat para da alırız. Doğrusu bu değil mi? Yolculuk. Öbür yolculuk kabir ve kabir ötesine. Kabirde hiç noksanın telafisi mümkün değil. Mesela bir tane anlatayım size. Bir dostumuz öldüyse Allah rahmet eylesin. Sağ ise sıhhat afiyette daim kılsın. Yeni mahallede bir Allah kulu. altmış beşlerde, altmış yedilerde, yani yetmişten evvel hacca gitmişler. Dönüşte Humus'ta hanımı ölmüş. Hac dönüşünde Humus'ta hanımı arabalarla giderken Humus'ta ölmüş. Hama olabilir, Humus olabilir. İkisinden birisi. Ama ikisinden birisi. Nasıl çıkaracağız? Büyük bir telaş. İşte orada oturur gibi falan e, sayın hani çıkış geliş gibi. Böyle bir telaş içindeyken Hama'nın emniyet müdürü, gerçeği anlatıyorum, yaşananı size hikaye değil. Gece Allah'ın Resulü'nü görüyor rüyasında. Gel Hama diyelim de e, sulh olalım. Hama e, Suriye'nin, İslam'ın kalbi yerindedir. O hain kafir kırk bin kişi kesti orada. Var ya Dürzi, Dürzi, Dürzi biliyor musun? Dürzülerde iman yoktur. Bizim Dürziler ayrıdır. Bizim Dürziler karısını kıskanmayan. Onlar Dürzi diye bir mezhep vardı. Müslüman görürler, kesinlikle Müslüman değiller.
Ama dedim, bizim Gürcüler ayrıdır. Bizim Gürcüler de çok az değil ya. Bir şaka edelim mi arkadaşlar? Nevşehir'de demir hafız varmış evliyada. Eskiden pazar yerleri şehrin ortasında olurdu değil mi? Benim yaşım müsait değil ama bilin sabahleyin pazar yeri dua ile açılırmış. Biz o kadarını görmedik. Dua ile açılır ve öyle olur. Nevşehir'i ben de az çok bilirim. Şöyle dellal çağrılan bir başa çıkmış da Demir Hafız, la geliyorlar diye bir bağırmış. Herkes de tüm Allah belanı hep de çokmuşsunuz demiş. Hani şaka geçirdi. Bizdeki Dürziler ayrıdır. Tarihteki Dürzi'dir. Müslüman diye geçinirler, kesinlikle Müslüman değillerdir. Ve en tehlikeli olanı da Müslümanız demeleri. Hazreti Ömer diyor ki, müminden korkma diyor, imanı var. Kafirden korkma, Müslümansa, Müslümanın diyenden kork diyor. İçinden gavuru dışında o tehlikelidir diyor. Yani münafıklar. Resulü Zişanımız rüyasında görüyor, diyor ki, Türk kafilesinden benim sevdiğim bir hacı efendi, hanımefendi var. Hikaye değil, gerçek. Çünkü kocasından dinledim bunu ben. Adam hal ehli bir Müslüman. Git onu bul, İslam'ın şanına yakışır şekilde bir cenaze merasimiyle şuraya defnet diyor. Adam pır pır Türk kafilelerini arıyor ve gelip diyor. Diyor ki ben Allah'ın Resulü'nden emir aldım diyor. Bu böyle olacak. Adam her sene gider hanımını ziyaret ederdi. Bana gözyaşları içinde anlattı. Evet kardeşlerimiz, yolculuk bu. Hayatın umre yolculuğunda hazırlık var, hac yolculuğunda var, seyahatta var. Ama kabir ve kabir ötesindeki hazırlığımız arzu edilene uygun değil maalesef.
Büyüklerin halinden bahsetmek tefeyyüzümüze vesile olur. Burada Yuva Hatibi vardı, Yuva Hatibi. Yuva köyünün hatibi Mehmet Efendi Hazretleri. Ankara'da hocalığı kapattı ve maalesef öyle acı ama gerçek. Kış mevsimi Diyanet ona dört ay izin verildi. Bundan kırk sene evvel diz boyu çamur. Gidip gelinmez. Ancak çarıkla gidilir gelir. Şimdi nimet çoğaldıkça rahatımız azalıyor değil mi arkadaşlar? Kaloriferli dairelerde rahatsızız. Rahatsızlık çoğalıyor nimet çoğaldıkça. Şimdi Yuva köyüne yirmi dakikada rahatlıkla varılır. Asfalt her taraf yeri. Dedim ki böyle Ekim ayının sonunda Kasım, hocam sana dört ay izin veriyorlar. Biz yeni mahallede sana bir ev hazırlasak, bu, bu derbederleri dört ay okutsan olmaz mı? Bizler de biz seleğinden kütük kapar gibi okuduk. Sizin bize fazla kafa tutmanıza hakkınız yok. Okul mu verdiniz, hoca mı verdiniz, medrese mi açtınız, ne, ne verdiniz de ne alacaksınız? Ne devlet olarak ne millet olarak. Biz kaçak göçek kenarlarda sürte sürte okuduk, bu gerçektir. Vakadır bu. Bu aciz kardeşimiz İstanbul'da öğlene kadar börek satardım, akşama kadar okurdum. Börek satardım. Bir camide yatağım vardı. Yatağım bir çul yataktı. Müezzin bu öğlen namazında bulunmuyor diye sokağa atıvermiş. Sabahleyin atmış yatağı akşama kadar kimse almamış. Neden çul neylesin hani? Vakanın ta kendisi bu. Vallahi lazım o yatağım da yoktu benim. Halıya simit gibi sarılır yatardım. Bize tepeden bakmayın Allah aşkına. Biz çok ağır şartlarda okuduk. Bu okumalarla hakaretin her çeşidine layık görülerek bir anarşist, komünist yakalanmış gibi yakalanırdık icabında. Lan imansız sen, senin imansızlığın hangi birini sayayım ben ha? Allah akıbetimizi hayır eyle. O çirkin kara günleri bir daha göstermesin Cenab-ı Hak.
Hocamın verdiği cevap şu: beni Ankara'ya mı getireceksin oğlum? Vallahi yuva köyü beni bazen sıkıyor, daha bir çadır kurup da oturmak istiyorum. Allah'a yemin ederim ki ben o sözünü hocanın o zaman anlamadım. Sonra hadiselerin içine girdikçe gerçek bugün öyledir. Gerçek budur arkadaşlar. Müslümanın cemiyetimiz tevahhuş edeceği, ürkeceği bir cemiyettir. Evimizde, köyümüzde, çarşımızda, pazarımızda. Her yer. Ve o sene hayata göz yumdu. Berat kandili sabahı hayata göz kapadı. Ruhu şad olsun. Bir hafta evvel geldi. Evimde söyledi. Bizzat. Oğlum Rıza, altmış senedir ışık aradım, bir türlü elime geçmedi. Çok korku ve endişede idim. Tabii senin benim korkum yok değil mi arkadaşlar? Öyle bir korkumuz var mı? Yok, rahatız değil mi? Hoca deyince, o hocayı dedim ya, Ankara'da boşluğu bıraktı da gitti dedik ya, sebebi var. Gözyaşları içinde anlattı, makamı nur olsun, ruhu şad olsun. Oğlum Rıza, Azrail artık gelebilir, gelsin, kapım açıktır. Mübalağa etmiyorum, unutan vardır, fazlası yok. Gözyaşları içinde benim evimde söylediğini mahallede. Çünkü işareti aldım elhamdülillah. Hayırdır hocam, Allah sana uzun ömür versin. Senin haftada bir gün bizi görmen yetiyor. Bu hafta Allah'ın Resulü